Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Hazreti Abbas Efendimizin oğlu Abdullah radıyallahu anh bizlere bir kesit anlatıyor. Hazreti Ali bir gece bir miktar arpa karşılığında bir hurmalığı suladı. Sabah olunca ücreti olan arpayı aldı ve evine geldi. Getirdiği arpanın üçte birini öğüttü ve onu yemek yaptılar. Yemek pişmişti ve sofraya oturacaklardı. Bir yoksul geldi ve yemek istedi. Onlar da pişen yemeği olduğu gibi yoksula verdiler. Sonra kalan arpanın üçte birini ayırdı. Öğüttü ve onu yemek yaptılar. Yemek pişmişti, sofra kuruluyordu. Bu kez kapılarını bir yetim çaldı. Bir şeyler istedi. Onlar da o yemeği olduğu gibi yetime verdiler. Artık geriye üçte birlik arpa kalmıştı. Onu da öğüttüler ve yemek yaptılar. Yemek olmuştu ve sofra kuruluyordu. Bu kez de bir esir geldi. Bir şeyler istiyordu. Onlar da yemeğin hepsini esire verdiler. Ve o gün aç kaldılar. Bir başka rivayette ise o günler Ramazan günleriydi ve iftar vaktiydi. Hazreti Ali Efendimizin hanesine 3 gün üst üste muhtaçlar gelmişti. Onlar da yiyeceklerini bu ihtiyaç sahiplerine vermişlerdi. Kendileri ise iftarlarını suyla yapmışlardı. Bu tablo İnsan Suresinin 8. 9. 10. ve 11. ayetlerinde yerini buluyordu. Ayeti kerimede kendileri muhtaç oldukları halde yiyeceklerini sırf Allah'ın rızasına nail olabilmek için fakire, yetime ve esire ikram edenler ve biz size bunu sırf Allah rızası için ikram ediyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Biz çetin ve belalı bir günde Rabbimizden onun azabına uğramaktan korkuyoruz derler. Allah da onları o günün felaketinden muhafaza eder. Yüzlerine nur, gönüllerine surur bahşeder buyuruluyor.
Bu ayet-i kerimenin tefsirine baktığımızda önemli bir açıklama görüyoruz. Ayet-i kerimede Allahu Teala infakta bulunan kullarını metü sena ederken biz sadece Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve teşekkür beklemiyoruz. Biz çetin ve belalı bir günde Rabbimizden onun azabına uğramaktan korkuyoruz derler. Tefsirde şu bilgiyi görüyoruz. Biz Allah için yediriyor ve sizden bir şey beklemiyoruz derken, onların yüzlerine karşı bunları söylemiyorlardı. İç dünyalarında var olan manayı ihsas ettirmiş oluyorlardı. Bunu halleri ifade ediyordu. Yoksa bu şekilde dile getirmek iki taraf için de yaralayıcı olurdu. Zülfiyare dokunurdu. Ne yapılırsa Allah için yapılırdı ve bunu da Allah bütün boyutlarıyla biliyordu. Dile getirmek rahatsız edici, işin kıvamını bozucuydu. Onların hali bu manayı söylüyordu. Mümin kalpler korkuyordu. Yarından korkuyorlardı. Büyük hesap gününden korkuyorlardı. Yani Rabbine hesap verecekti. Rabbine hesap vermek hiç kolay değildi. Hesabın altından kalkamamak vardı. Hesabın altında kalmak vardı. O gün çetindi. O gün dehşetliydi. O gün belalı bir gündü. Peygamber Efendimiz komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyordu. Komşusu açtı ve mümin de huzurlu uyuyabiliyordu. Efendimiz bu bizim iklimin insanı değil buyuruyordu. İnsanların en temel ihtiyaçlarını karşılamak vardı. Bu büyük bir sorumluluktu. Temel ihtiyaç içinde kıvranan insanlara fikirden, manadan söz edilebilir miydi? Ahmet Er-Rufai evine gelmişti. Gördü ki evinde bir hırsız vardı. Rufai sessiz olmaya gayret ediyordu. Hırsız telaşa kapılmasın, korkulara kapılmasın istiyordu. Sakin bir sesle evladım dedi. Sakın telaşlanma, sakın korkma. Belli ki ihtiyaç sahibisin. İhtiyaç insana fırınlar deldirir. Ben seni anlıyorum. Müsaade edersen sana yardımcı olayım. Anlıyorum ki şu ilerideki buğday çuvalına gözleri dikmiş görünüyorsun. Ama o sana zahmet verir. Onu götürürsen önce değirmene gitmen gerekecek. Un yaptıracaksın. Sonra evine götürüp ekmek yapacaksın. Oysa aşağıda un çuvalı hazır. İstersen ben de yardım edeyim. Un çuvalını binitine yükleyelim ve doğruca evine gider, ekmeğini yaparsın. Hırsız biraz şaşırdı. Önce inanmakta zorlandı. Sonra anlıyordu ki samimi bir insan vardı karşısında. Beraberce un çuvalını hırsızın binetine yüklediler. Hırsız daha bir iki adım atmadan Ahmet er-Rufai evladım dedi. Asıl suçlu biziz. Sen aç kalmışsın.
Açlığın ızdırabı içinde kıvranmışsın. Çare bulamayınca bu yola girmişsin. Oysa biz senin açlığından haberdar olmalıydık. Hemen ihtiyacını karşılamalıydık. Senin bu yollara düşmene müsaade etmemeliydik. Seni bu hallere düşüren bizim ilgisizliğimiz, bizim duyarsızlığımız, bizim vurdum duymazlığımızdır. Suçlu biziz evladım. Ne olur bizleri affet. Yarın bizden şikayetçi olma, diyordu. Hırsız hayretler içindeydi. Yeryüzünde böyle güzeller var mıydı? Neredeyse yeryüzündeki bütün aç kalmışlardan kendini sorumlu tutuyordu. Onlar korkuyorlardı. Yarın mahallesinden biri açlığından dolayı bütün mahalle sakinlerinden şikayetçi olabilirdi. Onlar korkuyorlardı. Yarın ilçede aç ve hasta olan biri tüm ilçeyi Rabbi Rahim'e dava edebilirdi. Onlar korkuyorlardı. Yarın şehrin sakinlerinden bazıları aç kalmış olabilirdi. Hastalığının ızdırabıyla kıvranmış olabilirdi. Bu halleri nedeniyle bütün şehir sakinlerini yarın dava edebilirlerdi. Peygamber Efendimiz müminin derdiyle dertlenmeden akşamlayan bizden değildir buyuruyorlardı. Elbette hırsız cezasını çekecekti. Alın teriyle kazanılmış varlığı kolay bir yolla vurup gitmeye müsaade edilemezdi. Haksızlıkların bedeli ödenmeliydi. Ama ondan önce olan bir şey vardı. Sorumlu olanların yerine getirmesi gerekenler vardı. Sorumlu olanlar vazifelerini bir hakkın yapmaları gerekiyordu. Toplumun sıkıntıları çözülmeliydi. Dertlerine derman olunmalıydı. Özellikle havaici asliye konusunda, temel ihtiyaçlar konusunda sorunlar çözülmeliydi. Bütün bunlardan sonra elbette yanlış yollara girenlere cezalar verilirdi. Sorumluluk yalnız kamu görevlilerine ait değildi. Mümin insan bulunduğu ortamda kendini sorumlu bilirdi. Değerleri ona böyle bir sorumluluk yüklüyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komşusu açken tok yatan bizden değildir buyuruyordu. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendiniz için istemediğinizi insanlar için istemedikçe olgun mümin olamazsınız buyuruyorlardı. Müminler vermeyi severlerdi. Zira Rabbi Rahim onlara vermeyi öğretiyordu. Vermelerini istiyordu. Kullara verecekti. Rabbu Teala her dem vermekteydi. Allah'a kulluk etmek kalite istiyordu, keyfiyet istiyordu. Özellikle insan olmayı istiyordu. Ahlaki gelişimde yol almış insan istiyordu. Bunun en belirgin işareti ise veren insan olmaktı. Paylaşan insan olabilmekti. İnsanları kardeş bilebilmekti. Tüm insanlar aynı kaynaktan geliyordu. Hz. Adem Aleyhisselam'dan geliyordu. Aynı babanın çocuklarıydık.
İnsanlığı gelişmiş, ahlaken yükselmiş müminler, insanlığın temel sorunlarını kendi sorunları bilirlerdi. Onların çözümü için kafa yorarlardı, imkanlarını sunarlardı. Mümin yürekler cümle insanlığı kucaklayandı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.